Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Sizler için basit bir M T A web sitesi yaptım. Yani o kadar ahım şahım bir şey yok ama e, işinizi görecek. Developerlara para verdirtmeyecek. Ufak çaplı bir web sitesi. Shopier'e bağlarsınız işte, ne bileyim, e, diğer uygulamalara bağlarsınız. O şekilde paraları çekersiniz. Papara'ya bağlarsınız vesaire. E, bağlama şeklini görmek isterseniz zaten Instagram'ım falan var. Oradan ulaşabilirsiniz. Size kısaca siteyi göstereyim. Space'e basınca böyle bir müzik açılıyor. Ana sayfa kısmımız bu. Arka planı, ondan sonra müziği falan değiştirebiliyorsunuz. Arka plan YouTube'dan bile olsa oluyor.
Serius'ta başlar hikaye. Bu şehir başka bir dünya. Kurallar net. Buranın adı asla olmaz kolay zafer anla.
Bu şekilde bir ana ekranı var.
Adalet sert. Adımına dikkat, burada yanlış bir kere yapılır.
Sonrasında e, göstereyim şu şekilde.
River'ın önderliğinde Serius Roleplay.
Şöyle bir açılır penceremiz var. Tabii bu açılır penceredeki şıkları siz istediğiniz gibi çoğaltabiliyorsunuz.
Makine makine. Sokaklar yanar, gözler parlar. Hak eden kazanır, diğerine pap pap. Bir taraf karanlık duyulur shotgun.
Ben şimdi tabii bunlara uygun gördüm. Bunları koydum.
Bir tarafta güneş açar ve rüya legal veya illegal.
Kurallar kısmına göstereyim.
Nedir senin hikayen?
Yanlış oldu. Neyse, mağazayı, heh, kuralları göstereyim şimdi.
Yükselir binalar, masmavi gökyüzü.
Kurallar kısmımız şu şekilde.
Burası Serius Roleplay, Serius Roleplay, Serius Roleplay.
Ee, yani ben bu kadar yazdım. Devamlı yazmak isterseniz yazarsınız. Veya işte örnek veriyorum, bu sayfayı kopyalar.
Serius Roleplay. Baronlar plan kurar, polisler yakalar, kovalar, sana tek atar.
Hani o kadar uğraşmak istemiyorsunuz. Altına işte kurucular, işte bilmem ne sunucunun işte açıklaması, neden biziz gibisinden şeyler yapabilirsiniz.
Kurallara saygı, adalet köşede bekler.
Ben bunu yapmayı tercih ettim.
Haritada işaretlersin, yanlış yaparsan patlar silahlar.
İstediğiniz gibi editleyebilirsiniz. Açık kaynak zaten. Kredi kısmı da şu şekilde.
Serius Roleplay, Serius Roleplay, River'ın önderliğinde Serius Roleplay.
Ee, yani mağaza daha doğrusu. Bu şekilde satın alma üstüne gelince buton ve R G B oluyor.
Legal veya illegal, nedir senin hikayen?
Arka plan mavi oluyor.
Yükselir binalar, masmavi gökyüzü.
Açıklama kısmı var. Ee, ondan sonra şeyi var.
Burası Serius Roleplay, Serius Roleplay, Serius Roleplay.
Fotoğrafı, ürün adı var vesaire. Bu şekilde eklediğiniz kadar da gider.
Burası Serius Roleplay.
Ee, ekleme yapmanız gerekiyor sadece. Bu kadar. Böyle bir basit bir site. Dediğim gibi çok da zor değil. Hayırlısıyla kullanın.